yüz altıncı mektup. Bu mektup Muhammed Sâdık-ı Kişmîrîye yazılmıştır. Bu yolun büyüklerini tanımak ve sevmek Allahü Teala'nın en büyük nimetlerinden olduğu bildirilmektedir. Aşırı sevgi ve tam bağlılıkla yazılmış olan güzel mektubunuz geldi. Bundan dolayı Allahü Teala'ya hamd ve şükr olsun. Bu yolda olanları tanımak ve sevmek Allahü Teala'nın nimetlerinin en büyüklerindendir. Hangi mes'ud kimseyi acaba bu nimetlerle şereflendirirler? Şeyhülislam Abdullah Ensari Hirevi kaddesallahu teala esrarehul aziz buyuruyor ki: Ya Rabbi, dostlarını öyle yaptın ki onları tanıyan sana kavuşuyor ve sana kavuşmayan onları tanımıyor. Bu büyüklere düşmanlık etmek sonsuz ölüme sürükleyen bir zehirdir. Onları incitmek sonsuz felaketlere sebep olur. Allahü Teala bizi ve sizi bu belaya düşmekten korusun. Şeyhülislam yine buyurdu ki: Ya Rabbi, her kimi felakete düşürmek istersen onu bizim üzerimize atarsın. Farisi Beyt tercümesi. Hakkın ve hak adamlarının yardımı olmadan melek de olsa kurtulamaz yüz karalığından. Allahü Teala'nın size yeniden ihsan etmiş olduğu bu tövbeyi ve bu yola kavuşmayı büyük nimet biliniz. Bu yolda ilerlemek için Allahü Teala'ya yalvarınız. Allahü Teala doğru yolda olanlara ve Muhammed Mustafa'nın aleyhi ve ala alihi selavatü ve teslimat izinde gidenlere selamet versin.